Sen o.
Evet arkadaşlar.
Yemiyor mu, kaldırayım mı fasulyeyi?
Babaanne.
Bugün video çekiyoruz. Süper Ay oynayacağız. Altın ay kazanmaya çalışacağız. Yanımda kardeşim var, ağlıyor.
Hadi gel Ayberk, yanıma gel.
Ben yaparken siz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, ya yorumlara bir şey yazmayı unutmayın.
Fasulyeyi kaldırayım mı?
Beğeni atın. Abone de olun. Ben kayıt ayı oynayacağız. O daha iyi. İlk şeye gideceğiz. Oynamak isteyenler söylesin. Süper Ayı bu oyunun ismi. Bak ben bir tane kazanmışım. Şimdi gidiyoruz kazanmaya. Bir dakika geçmez inşallah. Bronz var, elmas var, bir de altın var. Altın daha önemli. Altın kazanmam lazım.
Ben, ben de babam oradan versene.
Hadi oğlum gel.
Vay.
Abim de bana versin.
Yemezsen yeme de niye atıyorsun ağzına kavun?
Açık. Evet arkadaşlar, bekleyin, yeniden başlayacağım.
Ay, yatacağım yatacağım çok yorgun.
Ha. Tamam, yeniden başlayacağım.
Ne yaptık çakma?
Bir şey olsun.
Öh.
Adım adım.
Öh. Öh.
Abi versene.
Hey, o çakma kaldırdın mı yani?
Yok. Yok.
Bu ne be, ayaklarımın altına takıyor. Altına neyine tak?
At buraya getir.
Ver. Ver.
Hayır, düştüm.
Babaanne.
Ha.
Abim tableti var. Ben bunu istiyorum. Abim, abim, abim tablet diyorum. Ben de bunu istiyorum. Var ya. Ben öldüm abi.
Hadi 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 ya, inşallah altın kazanırız. Bakalım. Bir dakika. Ve kazanamadık bu şey. Yeniden yaparız. Şimdi biz burada yapmayacağız. Aa, burada yapalım hemen. Bir yer daha var. Burada. Burada bir yer daha var.
Ah, ben, ben tırmanırım buraya.
Bunu yeniden başlayalım. Yeniden başlıyoruz çünkü yaptığımız her zaman böyle başlayalım. Uzun süre geçiyor yani arkadaşlar. Bilerek yeniden başlıyor. Buradan hemen atlayalım. Girdim içeri arkadaşlar. Girmem lazım.
Babaanne. Abim suyu vardı.
Aldım. Ve elmas kazandık arkadaşlar. Şimdi burada başka bildiğim yok. Şimdi başka ee, şeye gideceğiz. Şöyle. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım hemen arkadaşlar. Onun için geri dönmemiz lazım. Hemen dönelim. Varda size abone olun da söylüyorum. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bir şey yazın. Daha yeni başladım yine. otuz sekiz videom var ya da yirmi sekiz. Aa çıktı. Girelim yine. Şimdi geldik mi? Geldik. Direkt şuraya gideceğiz. Neresiydi orası bak. Şurada da vardı galiba. Bekleyin arkadaşlar, merak ettim. Burada ne yapıyorlar? Beni kurtaracaklar mı? Aa, onun yukarısına çıkacağım. Hiç ben çıkmadım. Daha yeni gördüm onu ya. Nasıl çıkacağım? Şunu çıkalım. Bakalım burada var mıymış?
Evet arkadaşlar, hemen mutfağa geri dönüyoruz. Evet. Başlıyoruz. Yine geldik. Ya burada ayılar var gördüğünüz gibi. Bak önce kalmış. Bronz da var. Şimdi gidip alacağız. Evet, ben altı ayın alırken izleyin. Gidiyoruz. Rafa Silva. Rafa Silva. Evet. Bak burada bir yerde var. Çıkış yapamıyorum. Aha.
Banyoda kim var?
Hiç kimse.
Hı? Aa, ne oluyor lan? Aa, dondurmaya düştünüz mü?
Hemen yeniden çıkın. Yeniden çıkın. Koş koş. Ha, buradaydı.
Dur, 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 dur. Dur be.
Hı. Ben aldım.
Dur. Tamam mı? Elini öpmeden yatmaz o.
Bir dakika dur.
Eymen bile öpeceksin o. Ben onu öpeyim de Eymen bile öpecek. Bakın. Çevir. Burada. Aslanım benim. Ay, ay, buradan buradan.
Hı.
Oh. İki gözüm. Hadi. Ses yapmayın, yatacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, en iyi zaman
Öldüreceğim ama yok.
iki dakika on
Onun ne yapma niyeti var, ne yeme niyeti var, ne o hiçbir şey. Hiçbir şey değil.
Şimdi karşı tarafa gidiyoruz. Efendim. Tamam, bir şey yapıyorum. Şimdi karşı tarafa gidiyoruz.
Nereye gidecek? Nereye?
Abi var. Ben mağdur dedim.
Arkadaşlar öldüm.
Abi. Abi.
Şimdi öbür tarafa gidiyoruz. Kar dünyası. Kar dünyası şurada.
Kadın açma.
Böyle bir şey alalım.
Hadi Eymen. Oraya gel, üstünü değiştir sen de.
Evet arkadaşlar, Penguen City çıktı.
Eymen gel, üstünü değiştir.
Bunu deneyelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğeni atın, abone olun. Yorumlara bir şey yazın.
Üstünü dinlettin.